Alper Köksal, Sultanahmet Müezzini Nafiz Duman.
Allahu Ekber.
sekiz dakika bu arada. Çok uzun bir kayıt.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Rast makamı. Aa, düet ezan. Karşılıyı da dinleyeceğiz. Ondan sekiz dakika, anladım. Ayasofya ile karşılıklı mı okuyorlar?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çarpmaları muhteşem tabii. Bir de arada bol dinlendiği için nefes de kalıyor. Hmm. Ton da çok tiz değil. Çok dengeli.
Eşhedü en la ilahe illallah.
O kadar güzel oturuyor ki pozisyona ses. Böyle çın çın çınlıyor gibi değil mi? O güzel bir belirtidir zaten. Acaba Firuze ile mi karşılıklı okuyorlar, Ayasofya ile mi? <clears throat> Oo, cevaplar muhteşem geliyor bu arada.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Şimdi küçük bir örnek. Hiç yüklendiğini görüyor musunuz hocanın boğazına? Aa, diye böyle yüksek seslere bağırmaya çalıştığını. Kendi ses renginin, bütün karakterinin farkında. O tatlı kafa sesiyle karışık yukarıda yaptığı var. Aa, tatlı tatlı yaptığı şeyler o kadar e, yüklenmeden yapıyor ki hepsini. Hepsi de naif naif duyuluyor işte. Bu sese zarar verici bir okuma değil zaten. Baştan aşağı tertemiz o nedenle. Yüklenmeden okuyun. Lütfen. Cevaplar acayip. Do.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bir ses.
Onlar hep kafa sesiyle karışık. Tam ses gibi gözüküyor ama çarptırmaları hep kafa sesiyle yapıyor. Çok güzel, farklı bir teknik ya bu. Çok güzel bir teknik. İkisi de süper. Çok güzel okuyorlar. Birbirleriyle uyumlu işte. Allah Allah, neler yapıyor karşı taraf.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Ay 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 ay, harika. Yalnız o mikrofon keşke biraz daha yukarıda durmasaydı. Biraz daha aşağı indirebilir. Çünkü buraya doğru okuyor. Tenor renkler çok net. Makamın içinde Hicaz geçke. Nevada Hicaz gibi. Hmm. Cevap geliyor.
Hayya alas-salah.
Tize çıktığı zaman açıklığını görüyorsunuz değil mi ağzının? Özellikle bakın sadece birazcık dilini geriye doğru çekerek tutuyor. Onun haricinde tertemiz o nameler falan çok alışkın oldu. Yani yıllardır yaptığı şeyler oldu o kadar belli ki. Refleksi çok fazla almış aynısını yapa yapa. Aman cevaplar inanılmaz ya. Çok dengeli okuyorlar, görüyorsunuz değil mi?
Hayya alas-salah.
Kontrol. Yani çok yerinde, ne fazla ne eksik değil mi? Her şey tadında. Hiç böyle bir gerilim hissediyor musunuz? Yani aman bir şey olacak, ay birisi çatladı, şurası çatlayacak, dur şurası çok yüklendi. Hep, hep sakin, her şey sakin, tecrübe.
Of. Bir oktav indi. Geliyor. Geliyor. Oh, aman Allah'ım, inanılmaz okuyor. Bir geçki geldi. Aman Allah'ım, o nasıl güzel geçkiler. Of.
Hayya alel felah.
O kadar güzel ki ya, bu kadar işte uyum, tecrübe uyumu müthiş bir lezzet gerçekten ya. Şaheser ya, şaheser. Öyle bir yere bırakıyor, geçiyor, tak öbür taraftan alıyor nameler. Her şey yerinde işte.
Hayya alel felah.
Vay be. Müthiş, gerçekten harikulade. Yalnız tam o e, okuyuşta o türkü lezzetini de alıyorsunuz. İçinde o da var. Çok tadım tadım geliyor böyle o çarpmalarda. Müthiş bir tat katıyor gerçekten. Bir de okuyuş stilleri çok eski stil gibi ya. Farklı bir tarzları var yani. İkisinin de farklı bir tarzı var. Ee, Nafiz Duman Hoca'nın tarzı böyle çok klasik okuyucular gibi. Kimleri dinlemiş bilmiyorum ama bayağı eski okuyucuları dinlediği belli. Bayağı eski okuyucuları dinlemiş.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, hep çap.
Ya şaheser. Bir de muhteşem başka bir tarafı var. Hala aynı tondalar. En ufak ne düştüler ne çıktılar hakikaten hani bazen e, yani şimdi Sultanahmet Meydanı'nın iki müezzini okuma yapıyor. Yani bu, bu meydanda milyonlarca insan gün içinde geziyor ve hani o, o, onun o muhteşem o atmosferine o kadar yakışıyor ki gerçekten çok yakışıyor. Yani şaheser. Birbirleriyle paslaşmaları, name bırakmaları, okuma becerileri, sakinlikleri, seslerini tanımaları, her şey kontrol altında.
La
Do.
ilahe illallah.
Ya şaheser ya, şaheser, bayıldım. Bayıldım.
Hocam,
Buyur Özgüncüm.
konuyla alakalı Fatih Sağlı'nın bir sorusu sor- vardı da sorabilir miyim?
Şimdi değil. Bitireyim ondan sonra.
Tamam.
Bit- cevabı almamışlar, kaydetmemiş hocam. Yani e, baştan sona çok çok güzel bir ezan olmuş. Gerçekten müthiş olmuş. Yani sekiz dakika ama her bir saniyesi e, sürekli olarak güzel çalışmalar dolu. Mesela iki tenor ses. Çok net tenor ikisi de. Ve mesela son bölümde öyle bir tatlı do tutarak geldiler ki. Ya mesela bir tenor için do tutmak, bir opera sahnesinde do tuttuğunuz zaman bütün seyirci ayağa kalkar yani. O alkışı alırsınız. Çünkü do natürel tutmak bir tenor için büyük iştir. Yani e, şimdi düşünüyorsunuz Nafiz Duman Hoca'nın e, her gün veya iki günde bir veya her cuma, bunu ne zaman okuyorlar bilmiyorum düet ezanı ama bu sesi tuttuğunu düşünün. Zaten bunu yapıyorlar yani. Bu ses becerisi ve yetenekleri e, nasıl diyeyim size, her gün sergileniyor zaten. E, tebrik etmek lazım. Ben bunu yapıyorum zaman zaman. Gerçekten çok güzel bir ezan duyduğum zaman gidiyorum camiye, hocam tebrik ederim. Ne kadar güzel okuyorsunuz. Sağ olun. Allah razı olsun diyorum. Çünkü müthiş bir duygu bu. Sokakta size geçiyor. Ya bu hani şöyle bir şey düşünün. Ee, bir sokak müziği değil tabii ki bu. Ama e, dolaylı olarak bütün gün çocukluğunuzdan büyüklüğünüze her gün beş vakit duyduğunuz, dinlediğiniz bir şey. Ya, hani pek böyle şey de gelmiyor değil mi? Hani sokakta müzik yap- yapıldığı zaman yanından geçip gidiyorsunuz. Ama ezanlar her zaman duyduğunuz şeyler. Ve bu devamlı yapılıyor yani. Hiç bitmiyor.
Bunu yani doğal gibi algılıyoruz ama yurt dışından gelen bir insan bu ne diyor ya? Hani bir anda bir ses başlıyor. <laughs> Bir şey okunuyor. Biri bir performans gösteriyor. Davet yapıyor ve bunu müthiş bir sesle yapıyor. Gerçekten çok çok etkileyici. Hakikaten muhteşemmiş. Peki Özgüncüm, şimdi sorarsan çok sevinirim.
Evet hocam, Fatih Salman diyor ki ezan okuyan hoca hocalarımızın kilolu olması performansını etkiler mi?
Olumlu bile etkiliyor bazen. Bazen. E, diyafram kontrolünü bazen arttırdığı söylenir. Bazen bazı operacılarla sohbetlerimde de evet arttırıyor kilo diyorlar. Ama olumsuz tarafı da var. Olumsuz tarafı da yüzlerce hastalığa açık bir hale geliyorsunuz. Yani savunmasız hale geliyorsunuz. Reflüsü bilmem nesi bin tane derdi var. Yani olumlu olumsuz hangi açıdan bakarsanız değişir.